Selamlar arkadaşlar. Luna Classic genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Trump taraflı Do Kwon iddia gündemleri var. Luna Classic'teki son gelişmeleri sizlerle birlikte bakış yaparken bunun yanı sıra sizlerle birlikte Fed taraflı boğa iddiaları, tekrardan kriptodaki yükseliş beklentilerinin detaylarına bakış yapacağız. Video detaylarından önce sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak destek olmanız. İlk olarak başladığımızda arkadaşlar Luna Classic fiyatlarının çöküş sonrasında belirli bir yatayda ufak ufak yukarı yönlü hareket ettiğini görebiliyoruz. Hedef dört sıfır altı ve ardından üç sıfır birlik hedefimizi zaten her seferinde sizlere söylemeye çalışıyoruz. Gündemimize gelen Trump taraflı önemli bir iddia var arkadaşlar. Trump taraflı bildiğiniz üzere Binance C E Os'u C Z'ye yönelik af iddiaları gündemdeydi. Şimdi yeni bir af ile Do Kwon'un serbest kalması, Do Kwon'a yönelik pozitif bir beklenti haberi var ki zaten bildiğiniz üzere dava sürecinin ertelenmesiyle birlikte ee, acaba serbest kalacak mı, Do Kwon'a yönelik bir af gündemi çıkacak mı iddiaları sık sık gündemimize gelen gelişmelerden, iddialardan birkaçıydı. Buna yönelik de gelişmeler var. Hızlı bir şekilde buna bakalım. Do Kwon'un on bir Aralık'taki duruşmasının önemli olacağını görebiliyoruz. Burada serbest kalma iddiaları var. E, kripto paralara tekrardan dönmek için Trump'ın affına ihtiyaç olması C Z'nin serbest kalmasının ardından e, tekrardan gündeme geliyor. Bildiğiniz üzere e, yine önemli isimlerden e, Michael Saylor tarafından da yine e, önemli bir toplantıda Do Kwon'un, U S D Classic'in, Luna Classic'in aslında başarılı bir proje olduğunu ancak e, bazı yanlışlardan ötürü başarısız olduğuna yönelik açıklamaları bulunuyordu. Baktığımız zaman arkadaşlar ekstra gündeme gelen gelişmeler var. E, tabii ki Terraform Maps Do Kwon'un hukuki süreci çok farklı ve buradaki bilgilerdeki şeffaflık yatırımcıların akıllarında soru işaretleri oluyor. E, yakımları göremedik. Acaba bu coinler elinde duruyor mu, sattı mı, hiç sahip olmadı mı gibi sorular da var. E, tabii ki buna yönelik detayları on bir Aralık'ta karşı, e, daha net bir şekilde öğrenme beklentimizin olacağını görebiliyoruz. Trump'ın C Z'ye yönelik affı gündemdeyken şimdi Do Kwon'a çevrildi haberleri de bulunuyor. kırk milyar dolarlık Luna çöküşünün ardından yeni bir af gelir mi söylentisi bulunuyor ki A B D Başkanı Donald Trump'ın kriptoya yönelik önemli aflarıyla gündemdeydi. Şimdi C Z'ye benzer bir afla gündemdeyken e, Do Kwon'a da benzer bir süreç gelir mi? Tabii ki bunları sizlerle birlikte bekleyip göreceğiz. Bunları net bir şekilde söyleyebiliriz. Bitcoin taraflı bakacak olursak yüz yirmi dört bin yüz yirmi beş bin bantlarından sonrası çöküşte fiyatların dalgalı bir süreç ile devam ettiğini görebiliyoruz. Şu anda yüz on bir bin bantlarında devam ediyor. Bizler için yüz on yedi bin bantları yine bir e, dönüm noktası olabilecek seviyelerde diyebiliriz. Bu süreç içerisinde yine Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump taraflı gelecek gelişmeler, Fed Başkanı'nın faize yönelik açıklamaları, S E C ve E T F hamleleriyle birlikte yine gelişmeler yaşanabilir. Burada Fed taraflı faiz indirme ve sonrasında olacaklar önemli. Çünkü gündeme düşen şöyle bir haberi sizlerle detaylı bir şekilde incelemek isterim.
Ekim faiz indirimlerinden sonra bir buçuk trilyon dolar basacağı Fed'in ve bunun da bu kadar para bastığında en son Bitcoin'in birkaç ayda yüzde iki binlik yükselmesi tarihin en büyük boğa koşusunun tekrardan hazırlanmasına yönelik bir iddia oluşturduğu söyleniyor. Çünkü e, genel kriptodaki nakit dönüşün e, genel borsalarda e, ülkedeki A B D'deki nakit dönüşün rahatlaması, ferahlaması ve ardından kriptodaki yine akışın yenilenmesi ve boğa koşusunun gelmesi gibi birçok farklı söylentiler gündeme geliyor. Bunlar tabii ki iddialardan ibaret ancak yakın bir şekilde, sıkı bir şekilde takip edip sizlere sunup aktarmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bu ve buna benzeri gelişme, son dakika haberleri ve önemli detaylar oldukça da sizlere sunup aktaracağız. Kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.